Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar, ben de katılıyorum. Neyse.
Bugün arkadaşımla birlikte spor yapacağız.
Bu arada Belinay Bozkırlı kanalına abone olmayı unutmayın. Benim de kanalım var. Araplar Diyarı ile.
I değil, R.
İ, İ. Araplar Diyarı. İki tane i'm var.
Bir tane değil.
İki.
Ha?
Araplar Diyarı.
Ha.
Ve arkadaşlar benim kanalıma abone olup izlerseniz çok mutlu olurum. Ee, bu arada isim öne önerirseniz yorumlarda e, isim önerin, öner, önerirseniz O ismi yaparız.
Kanka.
Neyse hadi.
Yani Öznur, Şey, sen de ya bu arada.
Neyse hızlı ol. <laughs> Hadi başlıyoruz.
Her neyse diyeceğimi unutma arkadaşlar ya.
Yanımda dur. İlk olarak ısınma hareketleriyle başlıyoruz.
Birimiz yüzümüzü gösteriyoruz, birimiz göstermiyoruz.
Ben göstermiyorum. Ben pek göstermeyen onda değilim. Neyse şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam, bu kadardı. Elleriniz çok yorulduğunu biliyorum. Benim ellerim de çok yoruldu.
Benim hiç yorulmadı.
Boş ver. <laughs> Tabii ki de bazı insanların elleri yorulmaz. Şimdi bir dakika, hemen başlamadım. Biraz ayaklarımızı açıyoruz şöyle. Ondan sonra yavaşça bir
Çaprazlamasına.
Dizlerimizi bükmeden çaprazlamasına
Dokunduğunuz dizinizi bükmeyin ama diğerini
dokunun ve kalkın. Diğer elle onu dokunun ayaklarınızı bükmeden. Sonra kalkın, buna dokunun, kalkın. on kere yapın. Beraber dört, beş, biz önceden yaptığımız için sadece altı, yedi, sekiz, dokuz, ah, düşüyorum. on. Aferin çocuklar. Şimdi elma toplar gibi yapacağız. Hem ayaklarımız hem ellerimiz çalışacak. on kere yaparsanız çok iyi olur. bir, iki, üç, dört, altı,
beş, Bekle, benim elimde sepet, sepeti koyayım bari.
Ben de koyayım çünkü benim elimde sepet yok. altı, yedi, sekiz, dokuz,
on. Koyalım sepetlerimizi.
Ben beş tane elma toplayabildim, peki siz?
Ben on tane. Hatta on bir.
on bir tane mi? on tane yaptık. Nasıl on bir tane?
Hayır, ben videoda şey bir tane fazla yaptım.
Ha. Neyse arkadaşlar. <laughs> Şimdi Şey yapacağız. Bu iki kişilik bir spor. Aslında onu geçen diğer videoda yapalım. Bence şöyle. Şimdi ayaklarınızı uzatın. Uzat sen de. Uzat. Böyle uzatıyorsunuz rahat bir şekilde.
Onu olmasın.
Sonra çocuğum bilmiyorsun sen. Şöyle parmaklarınızı değdirmeye çalışacaksınız. Ayaklarınızı birbirine değdiremezseniz sıkıntı yok ama değdirmeye çalışın.
Değdiremezseniz sıkıntı yok. Ama kalçanızı çok fazla da kasmayın.
Bir dakika biraz geri gitsene. Şimdi benim ayaklarım gözüksün.
Ama sürekli sen şey yapıyorsun.
Çünkü sen yapmıyorsun.
Ben ağzını tutmuyorum.
Daha çok yapabiliyorsanız biz şu an az önce yaptığımız için çok yapmayacağız. Gördüğünüz gibi. Uzatıp geri çekin. Şöyle uzatıp ah! Geri çekin. Ah! Değdirin yani.
Evet.
Beş kere ya da altı kere de yapabilirsin. Beş iyi ya. Çok yapılmaz bu.
Full yapmak yedi.
Aynen. Bir, iki, üç, dört, beş.
Ben de zorlanıyorum, ben bunu yapamam.
Ben yapabilirim. Sıkıntı yok. Neyse yap, yapamayanlar için de sıkıntı yok.
Her neyse bir tanesini daha gösterelim. Karşıma şey yok.
Ay o olmaz.
Neden?
O iki kişilik. Neyse o zaman şimdi de ne olsun? Düşünün. Heh. Ayaklarınızı bir dakika. Heh, şöyle yapın. Kelebek şeklinde. Ve ben bunu kickbox'ta öğrenmiştim. Kickbox'a gidiyordum da.
Kickbox, boksu.
Ha, boksa gidiyordum. Yazın. Ama sonra elimi kırdım ve gidemedim. <laughs> Neyse. Böyle indirmeye çalışıyorum. Ah! Genelde bunu hocalar yapar. Hayır şöyle tam birleştir. Tam birleştirin.
Tam birleştirdim ben.
Tamam böyle. Sonra canınız yanacak şuralarınız. Biraz bastırmaya çalışın. <laughs> Deneyin. Ah. Tamam. Ah tamam. Bu kadar yapalım.
Ben yaptım yapabildiğim kadar.
Ben de yapabildiğim kadar yapabildim. Şimdi oh, ne yapacağım? Ne yapsak? Var var bayağı var.
Sen düşünene kadar ben bir şey getireyim.
Ben biliyorum da buldum bir tane. Bir şey getiriyor da ben de anlamadım.
Yani.
Gelmiyorum. <coughs> Bu ne be? Ha. Nane sakız. Spoiler iyi olur. Çok görmeyin.
Ama benimkisi çöpe atıldı ya.
Aa.
Benimkisi de eskidi, bekle.
Heh, geldi. Gel yanıma. Şimdi ayaklarınızı böyle yapın. Ben buldum. Şimdi sen düşün. Yaptınız mı? Şimdi sanki uzaktaki oturduğunuz yerden kalkmayın, tamam mı? Kalktığınız tam olduğu gibi dursun. Uzaktan mesela sizi almaya çalışıyormuşum gibi. Belleğinize, gevşemenize iyi yarayacak. Şöyle, <laughs> gel buraya der misiniz? Görüyorsunuz şöyle. Hiç bozulmuyor.
Ben de sen.
Hiç bozulmuyor. <clears throat> Şöyle yaslıyorsunuz kafanızı belinize doğru ve sanki sizi almaya çalışıyormuşum gibi. Bunu yapın. Kalkın yere. Şöyle yapın. Ondan sonra tekrardan yapın. <laughs> Evet, böyle beş kere yapabilirsiniz. <laughs>
Fullü altı.
Beş iyi olur bence.
Hı hı.
Şimdi ne olabilir? Aklımda bir sürü var ve hangisini Teşekkürler.
Sakız güzel mi?
O zaman şimdi şey olsun. Ne olacak ya?
<laughs>
O zaman şey olabilir. Şimdi o daha değil.
Tahta gösterebiliriz.
<laughs> Şöyle.
Aynen öyle. Ben de şey şınavı göstereyim. Sen mekik yap, ben şınav.
Tamam. Ben, bence ilk mekik, sonra sen şınavı göster.
Hayır, ben ikisi de biraz aynı şey ya.
Kafaları karışma. Olsun. Şöyle yatsın ve ayaklarını bozmadan ben bunu tek kişi yapamıyorum.
Eğer yapamıyorsanız şöyle bir yere takabilirsiniz ayağınızı.
Yatak gibi ya da koltuğu ayağınızı takabilirsiniz, evet.
Takıp
Şimdilik gelin göstereyim.
yardım alarak
İşte gördüğünüz gibi bakın dolaba yasladı ve kalkabiliyor. Şimdi kamerayı buraya, kamerayı buraya koyuyorum. Bizim koridor çok büyük. Ben de yapacağım aynısını.
bizim koridor değil, benim koridor.
İşte ben de burası bizim de sayılır.
Bizim evin koridoru.
Çünkü olsun.
Biz sizin kiracınızız biliyorum. Ve aynı apartmandayız.
Of.
Çok zor.
Yapabildiğiniz kadar yapın. Bunun sınırı yok.
Karnınız ağrıyor. Acıyor ama karın kaslarını güçlendiriyor.
Ben başka yapamayacağım. Üç kere yaptım. Bu da yeter.
Şınavdan ancak beş.
Hmm, ama istediğiniz kadar da yapabilirsiniz. Yapabildiğiniz kadar yapın.
Yani.
Ayaklarınız tam ucunda. Şöyle. Ben bunu pek yapamıyorum.
Ben böyle de yapıyorum.
Vücudunu biraz daha indirmen lazım.
Hı.
Evet. Yapabildiğiniz kadar yapın. Ve bence bundan sonra bu kadar olsun.
Oy. Evet. Her neyse.
Çünkü gerçek
Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.